Yarın öldüğümüzde Allah'ın huzuruna çıkacağız. Allah'ın kitabından imtihan olacağız. Bu dünya imtihan dünyası. Çile çekme dünyası. La rahate fit dünya dedi Peygamber aleyhisselam. Dünyada rahat yok dedi. Rahat olsaydı kendisi rahat ederdi. Resulullah aleyhisselamın yüzünde hasır izi çıkmıştı hasır. Hazreti Ömer Efendimiz gördü ağladı. Ya Resulallah bunu ne hal dedi bak hasır izi çıkmış. Bağır bırak da şuraya bir döşek yapalım sana dedi. Başını koymak için. Peygamber bu peygamber öl dese ölecek adamlar. Ya Ömer dedi ya. Üzülme. Bırak dedi. Bak dedi falanca tekfurun dedi. Kâfirler senden daha rahat yaşıyor. Bırak şuraya bir döşek yapalım sana dedi. Ya Ömer dedi dünya onların ahiret bizim olsun istemez misin dedi? Çünkü ne kadar uzun yaşarsanız yaşayın, ne kadar zengin yaşarsanız yaşayın, ne kadar güçlü kuvvetli olursanız olun, sonu toprak bu işin. Sonu toprak. Kabrinize koyamayacağınız bir dünya hayatı biriktirmeyin. Yanınıza götürebileceğiniz mallar biriktirin. Hangi ilim, hangi zikir, hangi namaz, hangi ibadet, oruç, hayır, hasenat, talebe yetiştirme, ne varsa mal bu işte, mal bu. Yanınızda gelecek olan mal bu. Hanginiz, hepiniz burada cenaze gömmüşsünüzdür herhalde. Kimin yanına bir tane çor çorap koyabildiniz ya?